Doğru kararı vereceğinizi biliyordum. Sizinle çok güzel işler yapacağız.
Çetin.
Hayırlı akşamlar. Baba.
Hayırlı akşamlar. Oğlum.
Sen böyle pek insan içine çıkmayı sevmezdin.
Hala da çok sevmem. O yüzden istersen daha sessiz sakin bir yere geçelim.
Olur. Hatta daha iyi olur. Ya da vazgeçtim. Böyle iyi. Benden bu kadar mı korkuyorsun?
Eğer uzun yaşamak istiyorsan
Tedbirli olacaksın. Senden öğrendim.
ama çok iyi öğrenememişsin. Açık veriyorsun bak. Şimdi eğer İrfan Kahraman'dan aldığın emanetimi geri verirsen hayatını bağışlarım. Ne de olsa oğlumsun. İnsan evladını seçemiyor.
Mevzuya gelelim. Bizden ne istiyorsunuz?
Hiç birlikte çalışmak istiyorum demeyin. Onun için bizi seçmeyeceğinizi anlayacak kadar tanıdık size.
Ben de sizi tanıdım. Ben de sizin benimle çalışmayı değil, bizzat beni istediğinizi biliyorum. Önce Nezih, sonra ben, sıradaki de herhalde Korkmaz ya da Can olmalı. Tabii en sonda Baybars.
Yani?
Yani bu sefer de benim size reddedemeyeceğiniz bir teklifim var. Sıralamanızda küçük bir değişiklik yapın istiyorum. Benden önce Korkmaz'ı hedef alın. Ben de size para vereyim.
Tamam. Tamam. Madem öyle şöyle yapalım. Ben de sana bir şans vereyim. Eğer annemi nasıl bulacağımı söylersen o zaman yaşamana izin veririm. Ne de olsa babamsın. İnsan babasını seçemiyor.
Azade Hanım, bir problem var. Çıkmamız lazım.
Ne oluyor ya?
Buyurun arka çıkıştan çıkalım.
Konuşuruz sonra, çıkmam lazım şimdi.
Ya bir saniye, şu işimizi bir konuşsaydık ne problem var?
Ne oluyor lan dışarıda?
Ne oluyor lan?
Çetin.
Kitlenmek dedikleri şey bu sanırım.
Galiba.
Güzel. Güzel.
Hoşuna gitti herhalde.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, hoşuma gitti. Ben yanılmışım. Sen tam da benim oğlumsun.
Bu da benim kusurum olsun. Şimdi müsaadenle.
Eğer günün birinde seni öldürmek istersem bunu zaten anlarsın.
Sen de öyle baba. Sen de öyle.
Takip etmemizi ister misiniz?
Lüzum yok. Vakti geldiğinde ben onu ayağıma getirtmesini bilirim.